ChatGPT'ye güvenmek, gözü kapalı bir uçurum kenarında yürümeye benzer. Yapay zeka beyninin size her zaman doğruyu söylediğini mi sanıyorsunuz? Yanılıyorsunuz. ChatGPT bile vakaların yüzde beşinde tamamen uydurma bilgiler veriyor. Buna literatürde halüsinasyon diyoruz ama aslında bu resmen dijital bir yalan. En basit mantık sorularında bile çuvallıyor. dokuz nokta on birin dokuz nokta dokuzdan büyük olduğunu iddia eden bir zekadan bahsediyoruz. Daha kötüsü, paylaştığınız her özel veri, her ticari sır, OpenAI'ın devasa veri havuzuna atılan birer yem haline geliyor. Yapılan araştırmalar, yapay zekanın ürettiği kodların yüzde elli ikisinin hatalı olduğunu kanıtladı. Veri savaşlarında geride kalmamak için takibe al. O sadece bir istatistik makinesi, bir hakikat kaynağı değil. Yapay zeka asistanın olsun ama asla patronun olmasın. Kontrolü elden bırakma.